dörtten beşe geçen, yani yeni beşinci sınıflara altın değerinde tavsiyeler. Değerli öğrenciler, sizler gelecek yıl artık beşinci sınıf olacaksınız. Bir ay sonra dört bitiyor ve gelecek yılda artık ortaokul oluyorsunuz ve birçoğunuz bursluluk sınavına girecek ve bu ulusal düzeyde gireceğiniz ilk sınav olacak. Artık bursluluk sınavına yazdan itibaren başlamanızı kesinlikle öneriyorum. Eğer bir öğrenci dördüncü sınıfı iyi değerlendirmişse, bol kitap okumuşsa, matematik altyapısı kuvvetliyse, bakın dördüncü sınıfta matematikteki birçok konu beşte de var. Kesirler konusu dörtte var, beşte de var. Geometrik cisimler dörtte var, beşte de var. Doğal sayılarda işlemler yine beşte de var. Siz dördüncü sınıfın bu matematik konularını iyi öğrendiyseniz, bol kitap okuyup Türkçe dersinizi eğer kuvvetlendirdiyseniz, okuma hızınız iyiyse, okuduğunuzu anlama hızınız ve yorumlama hızınız çok iyiyse beşte rahat edersiniz. Bu ve benzeri eksikleriniz varsa mutlaka bu yaz tatilinde hem dinlenin, hem eğlenin, hem de öğrenin. Yaz tatilinizde her gün mutlaka en az kırk dakika kitap okuyun. Bunu artırabilirsiniz. Ben en az kırk dakika okumanızı öneriyorum. Sevdiğiniz hikayeler, kitaplar olur, ne olursa olsun bol bol okuyun. Kitap olur, gazete olur, dergi olur, okuyun yeter ki. Ve de her gün en az yarım saat matematik çalışın. dördüncü sınıf konularını bir tekrar edin. dördüncü sınıf konularını en az mesela bir iki test kitabıyla bu yaz tatilinde bitirin. beşinci sınıf konularını da yavaş yavaş çalışmaya başlayın. Bu şekilde günde bir buçuk saatinizi matematik ve kitap okumaya ayırsanız gelecek yıla süper bir başlangıç yaparsınız. Hem ortaokulun ilk sınıfı olan beşinci sınıfta rahat edersiniz, hem burslulukta rahat edersiniz, hem de okulda genel yapılacak olan ortaokulda denemelerde başlıyor artık, denemelerde rahat edersiniz.